Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine başka bir net videomuzdayız. Mart ayı T Y T ve A Y T netlerimizi konuşacağız bugün. İlk önce kimle başlayalım? Mert, senle başlayalım.
Tamam Mert ne oğlum, sen Kaya diyorsun bana.
Tamam, özür dilerim. Kaya Bey.
<laughs> Oğlum bunun için niye kızdın lan?
<laughs> Ne bak, kulağıma garip geldi.
Kaya Bey, buyurun.
Evet, ben de başlayalım, tamam. Benim e, bu aydaki netim zaten bu ay karantinaya girdiğimiz zamanlarda tam değil mi? Mart ayında girdik karantinaya. Bu ayki netlerim işte aşağı yukarı T Y T'de artık yüz artıya sabitlemiştim ben netlerimi. Türkçe'de yine aynı otuz beş kırk arası yapıyor. Zaten gidecek bir yerim yok Türkçe'de daha fazla. Matematikte işte artık bu yüz artıya çıkmamız zaten asıl sebebim matematikteki artıştı benim. otuz otuz beş görmeye başladım ben matematikte bu aylarda. Ve bundan sonra da düşmedi hiç yani. Daha doğrusu deneme deneme düştüğü oldu ama genel olarak hep otuz otuz beş bandında işte kırka doğru falan gittiğim oldu. E, fenle sosyalle diğer aylarda olduğu gibi aslında hemen hemen on beşer bandında gidip geliyordu. Öyle söyleyeyim. İşte bazen on iki, on üç, on beş, bazen on yedi falan o civardaydı. Totale baktığınızda da işte bu netler matematik ve Türkçe ayarına göre işte yüz, yüz beş civarında falan geliyordu diyebilirim.
Temiz. Sarako sen de söyle.
Kaan'a soralım.
Aynen. Sarako sen de söylersen.
Benim şeydi ya, Mart'ta çok temizdi böyle. Türk, yani Türkçe matematik otuz beş otuz beş gibi gidiyorlardı böyle işte otuz dört otuz altı ya da işte düşüyordu falan ama ortalama otuz dört otuz beş gibiydi matematik Türkçem. Şöyle fenle sosyal de birbirini dengeliyordu. Sosyalde on iki on üç yapıyordum. Fende on sekiz falan yapıyordum böyle şey. otuz beş otuz beş on beş on beş gibi dengeliyordu birbirlerine. Direkt fix yüz net oluyordu böyle işte. yüz iki yüz üç olduğu oluyor, yüz beş olduğu oluyor. doksan yedi doksan sekizlere indiği oluyor falan ama ortalama yüz netti işte benim.
Biz seninle hep aynı gitmişiz zaten.
Çok yakında aynen.
Yani bayağı yakın gitmişiz.
Aynen.
Volkan'ın netlerini alalım o zaman.
Teşekkür ederim bana sorduğunuz için. Ee, benim netlerim de şöyleydi. Benim zaten e, Haziran ayın böyle şeydi. Mart ayı en yüksek netlerinde. Ondan sonra bir düşüş olmuştu. Haziran ayında yine en yükseklere çıkmıştım. Yani bir Y K S hayatımın özeti tarzı bir videom var işte. Orada görmüşsünüzdür belki. Ee, orada Mart ayında böyle bayağı iyi netler yapmaya başlamıştım. Artık yüz on netlere falan çıkmıştım. Yani yüz beş yüz on arasında falan takılıyordum artık. Türkçe'de böyle zaten otuz beşe çıktığım oluyordu. Hani otuz otuz beş arasında geziyordum artık. Fende sosyalde on beşin üstündeydim. Her zaman on beşin üstündeydim. Artık on beşin altına düşmüyordum yani. Ee, bir de matematik netim zaten her zaman gibi kırk net oluyordu. Ee, yani fazla düşmüyordu. Bir yanlışım falan çıkıyordu bazen. Ee, A Y T netlerimden bahsedeyim bir de. A Y T netlerimde yine matematikte otuz beş kırk arasında geziniyordum. Artık fende de böyle belli bir netlere çıkmıştım. otuzun altına düşmüyordum artık. otuz otuz beş arasında geziniyordum. Hatta hani otuz beşin üstüne bir defa falan çıkmışımdır. Tabii karantina başladıktan sonra e, bizim Mart'ın ortalarında başlamıştı sanırım. O zamandan sonra bir düşüş olmuştu bende. Çünkü fazla çalışmamıştım. Ama Mart'ın başlarında, böyle Mart'ın ortalarında artık otuz beşlere çıkmıştım.
E, öyleydi benim A Y T netlerim. O zaman Mert sana da sorayım. A Y T netlerini bana söyle.
Evet, benim A Y T netlerim aslında bende şöyle bir durum vardı. Ben hala bu aylarda konu çalıştığım için çok fazla A Y T denemesi yapmıyordum. O yüzden genel A Y T denemesi yapmadığım için de direkt spesifik net söylemem doğru olmaz burada. Ama hani bölüm denemesini nadiren de olsa yapıyordum. Fenim düşük çünkü benim aslında konuları böyle iyice bitirmeye başladığım zamanlar karantina ve sonrasıydı. Daha doğrusu karantina süreciydi. Dolayısıyla bu karantina sürecinin başında olduğumuz için şu anda Mart ayında şu aylarda daha eksiğim bayağı vardı. O yüzden fende öyle aman aman bir netim yoktu yani. Yine yirmi küsur diyebilirim. Matematiğim çok, ben karantina sonrasında bir şey bırakmamıştım. Okuldayken zaten çalışıyordum ben matematiği. O yüzden A Y T matematikte süre sıkıntısı da olmadığı için rahattım. Yine otuz otuz iki civarı gidiyordum. İşte bu otuz otuz ikide <clears throat> bu otuz otuz iki net de karantina sonrasında, karantina içerisinde yaptığım çalışmayla da yavaş yavaş işte otuz sekiz yetmiş beşe kadar çıktı yani sınavda. Topu Kaan'a attık.
Yok yok attı attı. Şey, e, benim matematikte artık otuzun altına düşmüyordum ben güzel bir şekilde. E, ama şöyle oldu. Fende mesela ben organiği bitirmiştim Mart'ın sonlarına doğru. Hop ne oldu? Kalktı. Ben fende net kazanabildim mi? Kazanamadım. E, geçen aya baktığımızda. Benim yine matematik otuzun üstü otuz iki otuz üçlerde. Fenim de yirmi iki yirmi üçlerde. Yani o şeye bağlı. Çıkan konulara bağlı. Çünkü on birim hala çok eksikti. Özellikle biyoloji ve kimya adına. Fizik, fizikle başlamıştım ben çünkü on biri çalışmaya. Ma-, Mart'ta fiziği daha çok bitirmiştim. Yani sonuç olarak, e, elli beş netler oluyor yanlış hatırlamıyorsam. elli beş, elli altı. altmışa dayanıyordum artık yavaş yavaş.
Karantina başladığı zamanlarda bu Mart'ın başından itibaren e, bu Kaan'ın dediği gibi çıkan konulara ağırlık vermiştim şans eseri. Hep böyle işte fiziğin o son konuları, biyolojide bitki biyolojisi falan onlara çalışmıştım. Konuların kalkması ne zamandı? Nisan'a mı atılmıştı?
Aynen. Nisan başı olması lazım.
Nisan başı gibiydi işte. Aslında karantinaya girdiğimizden beri ben Nisan'a kadar, konuların kalkışına kadar biraz boşuna çalışmış gibi oldum. Ama çok da böyle aşırı etkiledi mi? Bence etkilemedi. Size sorayım onu. Sizi nasıl etkiledi bu durum?
Yani beni hayvan gibi etkiledi. Ben böyle bayağı çöktüm zaten. Yani o kadar çalışmıştım ben. Üstünde bayağı deneme çözmüştüm bunların. Beni bitirmişti yani. Ben böyle bildiğin duygusal çöküşte oldum. Hem zihinsel hem fiziksel.
Ee,
Sarako sen nasıldın?
şöyle benim fizikte çok tırsıyordum ben fiziğin son konularından. Ona bir sevindim. Ama ben bir ay boyunca şeyi baştan almıştım. Organik kimyayı baştan almıştım. Ona da bayağı bir üzüldüm çünkü bayağı bir vakit kaybettim ben.
Hı hı.
Ama genel olarak baktığımda hani biraz da okeydim ama matematikten çok tırsıyordum. Çünkü trafik integral ne kadar iyi olmasam da daha kolay olduğunu düşünüyorum ben. Ee, olasılıkta ne bileyim permütasyonda falan çok daha zor sorular gelebiliyor. O yüzden biraz tırsmıştım ama genel olarak olarak nötrdüm ben.
Keşke bitirmeseydim diyor musunuz o konuları?
Anladım. Ya tabii ben diyorum ya. Keşke bitirmeseydim valla. Çünkü çok erkenden çalıştım yani.
Ben demiyorum. Bence eğlenceli konulardı. Ben mesela şu anda integral bilmeden mühendis olan tipler var oğlum. Öyle deme yani. Yine
Yani
Ya
sen integral
aynen.
türev, türev integral bilmeden üniversiteye gidiyorduk.
mezun oldun.
Bence mezun olamaz bilmeden.
Doğru. Zaten mesela şimdi benim şeylerim derslerim oldu yani. Sizin olmadı herhalde de. Fizik yüz bir falan o, orada çıktı mesela. Hani matematik yüz üçte falan çıktı. Türev integral.
E şimdi senin gibi çalışmayanlar mesela o zamanında türev integrale falan konularda çıktıktan sonra bakmadığı için muhtemelen zorlanmıştır bayağı bir.
Aynen doğru aynen.
Aynen.
Zorlanmıştır ya. Ben A aldım da o derslerden hepsinden. Yani geçtiğim için. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Ha,
Yani <laughs> bir de şimdi M S Ü'den bahsedelim. M S Ü'de yaklaşıyor dört Nisan'da bu sene. Sarak'la ben girdik M S Ü'ye. E, bu sene dört Nisan'da olacak sınav. Biz e, Haziran ortasında girmiştik. Ertelenmişti koronadan dolayı. Mert Kaya Bey girmedi. Neden girmedin? Ne yaptın?
Evet, ben de girmeme sebebimden bahsedeyim kısaca. Ee, bu dönem işte bu pandemi dönemi olduğu için sınava da yakın bir dönemdi bayağı bir. Çünkü kaç gün vardı aralarında? Herhalde bir iki hafta falan vardı
Ha,
İki hafta falan
yani.
iki hafta vardı aynen.
aynen.
Aynen. Çok yakın bir süre olduğu için hani bir de tam böyle o zamanlar ne kadar bulaşıcı olduğunu falan kestiremiyorduk hastalığın. Hep evdeydik çünkü. O yüzden böyle bir riski almak istemedim. Ya orada girsem mesela sınav esnasında bir şey kapsam iki hafta sonra sınavım var. Asıl sınavım iki hafta sonra. Ben hani bu riski almak istemedim. Zaten sınav heyecanı, zaten sınav heyecanı yaşayan bir insan olmadığım için de hani böyle bir deneyimim olsun, öncesinde bir deneyim yaşayayım gibi bir kaygım da olmadı. O yüzden girmeyi tercih etmemiştim ben. Zaten sonrasında sorulara falan da bakmıştım internette yayınlandığı için. Bence açığımı kapattım diye düşünüyorum orada.
Ya tabii ikisini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ikisi de mantıklı sebepleri var.
Aynen. Tercih meselesi. Yani giren de bayağı bir insan vardı.
Aynen.
Siz girdiniz mesela.
Ee, aynen.
Ben de söyleyeyim.
Biz girdik.
Merak ediyorum.
Bir netlerimizi konuşalım.
Merak ediyorum.
Sarak söyle istersen kanka.
Ee, Ben not almıştım buraya işte. Pardon buraya <laughs> yazmışım. Ee, Türkçe otuz altıya dört yapmışım ben. Ee, sosyal on beşe dört. Matematik otuz ikiye iki ve sosyal şey ve fen de on sekize iki. Ee, toplamadım da Volkan saydım mı kaç net oluyor?
Kanka seni. Kanka ben o kadar matematiğim iyi değildi. Seni bayağı kesmişim ben.
yüz, yüz beş falan oluyor. yüz beş yok, yüz beş değil. Aynen yok pardon pardon yüz beş değil.
yüz oluyor.
Ben ben boşlarımı da doğru gibi saydım. Aynen yüz oluyor, yüz oluyor.
Ee, yüz falan oluyor herhalde.
Hmm, hatta biraz daha düşük. doksan doksan beş yüz arası.
Bu arada şeyi de unutmayalım. Çünkü bizim sınavımız normalde nereden baksanız e, Nisan-Mayıs gibi yüz otuz beş dakikadan yüz altmış beş dakikaya çıkmıştı. Ama M S U hala yüz otuz beş dakikaydı.
Aynen. Hı hı.
Yani aslında arada fark var.
Aynen.
Direkt kıyaslamak doğru değil.
Ben onun ben onun şeyini çok yaşamıştım. Matematiğim yetişmedi mesela. otuz iki iki benim matematiğim. Boş kaldı bayağı bir yani.
Evet.
Anladım.
üç bininci oldum ben bunda. üç bin iki yüz elli beşinci oldum mesela. Onu da söyleyeyim dedim. Şimdi konuşabilirsin Volkan.
Teşekkür ederim.
Ee, benim Türkçe'de zaten her zaman sıkıntım olduğu için tam böyle M S Ü'den sonra böyle halletmiştim Türkçemi. Tam olarak otuz iki buçuk yapmışım ben e, Türkçe'de. E, sosyalde on beş net, matematikte otuz yedi buçuk, fende yirmi yapmışım. Matematikte iki yanlış biraz fazla benim için. E, ben biraz ona üzüldüm. Hatırlıyorum üzüldüm. E, sayısalda sıralamam altı yüz dört yazıyor. Genelde bin yüz falan yazıyor. Öyle bir sıralama yazmışlardı. Neden hatırlamıyorum. Ee, ya böyle sıralamalarım vardı. Benim için ben biraz daha iyi yapmayı bekliyordum. Özellikle Türkçe'de bir de sosyalde e, çok yanlışım çıkmıştı gibi hissetmiştim. Çünkü iki hafta kalınca sınava hani diyorsun ki böyle ben zaten hani yüz on net üstü yapmak istiyorum falan böyle hedefler o zaman e, öyle o zamanlar. E, böyle bir net yapınca tabii iki hafta öncesinde mutsuz olmuştum ki sonuçlar şeyden sonra açıklanmıştı. Y K S'den sonra açıklanmıştı. O yüzden çok etkilememişti benim sınavım. Tamam, bu kadar.
Aslında bizim senemizdeki M S Ü'ye girmekteki tek amaç, yani yanlışını bile göremiyorsun doğru dürüst aslında. Yani sonucunu bile göremiyorsun. Aslında sınav heyecanını atmak diyebilir miyiz?
Aynen.
Aynen, sadece oydu hatta.
Hı hı. Aynen. Ya, yani.
Faydası oldu mu?
Ya bana bayağı oldu işte üç bin diyorum, üç yüz doksan iki diyorum hani.
Hı hı.
Sınav heyecanı olarak da katkısı oldu. Yani özellikle süreç sıkıntısından korkuyordum. Hani M S yüz otuz beş dakika ama yine de bir yönetmeye çalışıyorsun. Normal yüz otuz beş dakikaydı çünkü. Ben Türkçe'ye biraz fazla zaman ay- ayırmışım. Kolay olduğu halde çünkü bana yine zor gelmişti. Kötü net yapmadım ama fazla zaman ayırmışım. Kafamı kaldırdığımda fark ettim ve hani ona göre bir planlama yapmaya çalıştım. Evde çünkü rahatsın. Optik yok, bir şey yok. yüz altmış beş dakika o stresi yaşamıyordum ben aylardır. Hani ilk defa yaşadım ve nasıl diyeyim böyle e, yardım etti. Hatırlamam, hatırlamamı sağladı benim bu e, stres yönetimi konusunda hani e, heyecan faktörünü yenmemi sağladı diyebilirim. Yani yardım etti bana illa.
Sen evdeyken optiğe kodlamıyor muydun denemelerini?
İlk başta kodluyordum ben ama sonra üşeniyordum vallahi kodlamadım.
Ben hiç kodlamadım ya.
Bu arada buradan hatırlatma yapalım. Hani zaten sen de bunu söylersin muhtemelen. Kesinlikle her denemenizde optik kullanın. Çünkü sınavda neyse evde onu yapın. Hani optik de ciddi süre yiyen bir şey. E, o yüzden hani beş dakika kısıyorum falan deyip normal deneme yapmayın. Elinizde alışsın bu optik kodlama mantığına. O yüzden benim tavsiyem her denemenizde mutlaka optik edinip ona kodlamanız.
Kanka bir şey diyeceğim. Kanka hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım ben.
Ben beş dakika kısıyordum hep.
Hiç kısmadım bile ya.
Yani ya kısacaksın, bir de otuz beş, yüz otuz beş dakika verip e, kıs, yani optik kodlamayanlar da var. Bence bu direkt sıkıntı. Hani en azından e, Kaan kısıyormuş mesela beş dakikasını.
Hı hı hı.
Hani bu mantıklı. Ama sen mesela Volkan direkt yüz otuz beş dakika verip optiksiz mi yapıyordun?
Evet.
Ne yapalım o zaman? Ne diyeyim? <laughs> Yani yo, doğru bir şey değil ki.
Arkadaşlar böyle de oluyor hoş.
Senin süre sıkıntın olmadığı için belki etkilememiş ama süre sıkıntısı yaşayan
Aynen olabilir.
Aynen aynen.
için handikap yani. Sınavda bir anda kalırsın o zaman.
Aynen süre sıkıntısı olanlar için önemli bir şey belki.
O zaman buradan M S'ye girecek bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Umarım güzel bir sınav deneyimi olur sizin için. Umarım gerçek sınava katkısı da olur. Ama şu bir gerçek ki sonucu açıklandığı zaman da yani üzülecek bir şey var mı? Var. <laughs>
Var. <laughs>
Evet var.
Var mı?
Yok yani şakası bir yana daha önümüzde kaç ay olacak açıklandıktan sonra?
So-
İki ay falan kalıyor değil mi daha?
Bir ay sonra açıklansa iki ay olur. Yani aynen iki ay zaman olur.
Yani iki ay gibi bir süre yine bence sınav için iyi bir süre. O yüzden eksiklerinizi kapatmaya yönelik e, çalışmaya çalışın bu son iki ayda da. M S'yi de gördükten sonra diyorum. Umarım güzel bir tecrübe olur. Herkese bol şans, lise beş turizm, iyi yolculuklar diler. Görüşmek üzere.
Bay bay.